Evet dostlar, Siyonistler Erdoğan ve Hazreti Mehdi'ye tuzak kurdular. Bu tuzağı anlamak çok da zeki olmayı gerektirmiyor. Üçüncü Dünya Savaşı çoktan başladı. Kimi perde arkasından, kimi ise direkt sahada. Ukrayna Rusya üzerinden Türkiye'yi Rusya ile savaştırıp Erdoğan'ı tamamen yıpratıp tarihe gömmek ve Erdoğan emaneti teslim etmeden, yani Hazreti Mehdi öncesi Hazreti Mehdi'ye de tuzak kuruyorlar. Siyonistlerin bütün amacı Hazreti Mehdi kimse onu bulmak ve ona engel olmak. Bunu rahmetli Erbakan Hoca çok iyi biliyordu. O yüzden Siyonistlerin korkulu rüyasıydı. Erbakan Hoca vefat ettikten sonra ne yazık ki bu tarz Siyonistlerin tuzaklarını, oyunlarını anlatan kimse kalmadı. Ve insanlarımız da araştırmacı olmadığı için ne yazık ki gündemden kopamıyor, gündemin dışına çıkamıyor. Yağla, mazotla, doğalgazla, elektrikle, bu oyunla zihinler daraltılıyor, karaltılıyor ve başka bir şey düşünmemizi istemiyorlar, odaklanmamızı istemiyorlar. Evet, videoya başladık ama mutlaka video izledikten sonra herkes paylaşsın ki bu bilgileri ve doğruları herkes öğrensin. Dünya adım adım dördüncü Dünya Savaşı'na doğru hızla yol almaktadır. Süren Soğuk Savaşı üçüncü Dünya Savaşı olarak kabul ederseniz olacak olan dördüncü Dünya Savaşı'dır. Türkiye dördüncü Dünya Savaşı'na girecek mi? Aslında ilgililerin telaffuz etmedikleri bir felaketten bahsedeceğim. dördüncü Dünya Savaşı Türkiye üzerinden yürütülmek isteniyor. Allah korusun, Türkiye Rusya savaştırılmak isteniyor. Rusya, Ukrayna'nın NATO'ya alınmasının önüne geçmek için her şeyi göze aldı ve Rusya hedefine ulaşmadan asla durmayacak. Durmak Rusya için felakettir. Ukrayna'yı dize getirememesi NATO'ya mağlubiyet anlamına gelecektir. Aslında Rusya'nın Ukrayna'ya girmesi de felaket, girmemesi de felaket. Rusya ölümlerden ölüm beğendi. Rusya'yı bu duruma getirenler dünyayı yeniden dizayn eden güçler. Yahudi Zelenski Saddam gibi kışkırttılar. Ülkesinin harap olmasına sebep oldular. Şimdi de Zelenski'yi kahraman göstermek peşindeler. Batılı devlet ve batılı halkların İslam coğrafyasında yaşananlar karşısında sessizliğini korurken Ukrayna'ya hakim olan Yahudiler ve Hristiyan Ukrayna konusunda nasıl da teyakkuza geçtiler. Milyonluk mitingler, destekler falan hep birlikte gördük.
Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yeni dünya devleti kuruluyor. Merhum Erbakan'ın ölümünden sonra maalesef kimse Siyonizm'den ve Siyonizmin oyunlarından, planlarından bahsetmiyor. Bizim gibi kanallar bahsediyor ama etkileşimi Amerikan ajanı, Amerikan istihbaratına çalışan YouTube tarafından düşürüldüğü için ve bizim muhafazakarlar tarafından her zamanki gibi desteklenmediği için kimse bu gerçekleri tam manasıyla öğrenemiyor. Çünkü bunlardan haberi olmuyor. Evet, İsrail Cumhurbaşkanı Weizmann'ın Erbakan'ı toprağa gömdük, üzerine on metre kalınlığında beton döktük beyanatı şimdi daha iyi anlaşılmıştır. Başta A B D Siyonist mihrakların elinde köledir. Rusya ve Çin de öyle. Onun için yoktur birbirlerinden farkı. A B D, NATO, Rusya ve Çin dışında kalmanıza müsaade etmezler. Sizi birisiyle tehdit ederler. Onun için siz de bunlardan birisini tercih etmek zorunda bırakılırsınız. Denilebilir ki hem bunlar savaşacak hem de aynı merkezden idare olunacaklar. Bu nasıl bir iştir? Evet, aynen öyledir. Siyonizm için seçilmiş Museviler dışında kalanlar insan bile olamazlar. Bütün insanlar onların hizmetine verilmiştir. Dini inançları budur. Lütfen dikkat ediniz. Uluslararası organizasyonlara bakın. Mesela Birleşmiş Milletler'in kuruluş yapısına beşli yapı hakimdir. Bu yapı dışında kimse kıpırdayamaz. Mesela uluslararası uçmak ya da gemilerin dolaşımı ve benzeri bütün organizeler tek merkezdendir. Arz-ı mev'ud dini inançlarıdır. Demek istediğim dünyada gerçekleşen olaylar lütfen bir de bu yanı itibariyle değerlendirin. Unutmayın ki dünyada hak ve batıl mücadelesi kıyamete kadar sürecektir. Gelelim dördüncü Dünya Savaşı meselesine. Dördüncü Dünya Savaşı Türkiye üzerinden yürütülmek isteniyor. Rusya Türk devletlerine saldıracak. Türkiye'nin cevap vermesi zorunluluk haline gelecek. Dördüncü Dünya Savaşı'nı planlayanlar aynı zamanda yeni dünya düzeni kurulurken Türkiye'yi, yani Türkiye'nin etrafında ve Türkiye'nin öncülüğünden umutlanan gerek Asya Müslüman halkları gerekse Türk devletleri ve Afrika ülkelerinin yeni dünya düzeninde söz söyleyen değil, buyruk alan, böylelikle de sömürülmelerinin önündeki engelleri aşmak isteyeceklerdir. Dördüncü Dünya Savaşı kimler arasında geçecek? Rusya, Çin, İran yani Şangay altılısı ile NATO, A B D arasında olacak. Ancak asıl cephe Türkiye olacak. Yani istenen bu, planlanan bu. Bu arada Çin'in pozisyonu nedir diye merak edenler için söylüyorum. Çin, Rusya'nın yıpranması, zayıflaması ve Çin'in Rusya'nın içlerine nüfuz etmesinin yolunun açıldığını düşünerek adeta zil takıp oynamaktadır.
Dördüncü Dünya Savaşı'na hazır olmalıyız. Dördüncü Dünya Savaşı'nın durdurulması ancak savaşa hazır olmakla mümkün olabilecektir. İstersen sulhu salah, hazır ol cenge demiş atalarımız. Bütün dünyada özellikle gıda, enerji ve sağlık alanında astronomik fiyat artışları olmuş. Mesela petrol ve doğalgaz fiyatları üç kat civarında olmasına rağmen batılı ülkelerin milli gelirden aldıkları payın yüksek olması bizde olduğu gibi onların üzerinde yıpratıcı etki yapmamıştır. Türkiye'de emekli ve dar gelirli insanların fiyat artışları karşısında kendilerini çaresiz hissetmekteler. Türkiye'de halen sürdürülen ve vatandaşın canından bezdiren mücadele her alanda sürdürülmektedir. Gıda, sağlık, enerji vesaire dar gelirli insanların sıkıntısı bitkinlik vermiş ve toplum üzerine umutsuzluk zerk etmektedir. Toplum dolaylı olarak yönetenlere karşı alttan alta kışkırtılmaktadır. Vatandaşlar gıda, enerji ve sağlık alanında ustaca yapılan operasyonları fark ettiğinde iş işten geçecektir. Yönetimde sorumlu mevkide olan gerek siyasetçi ve gerekse bürokratlar alışılmış vurdum duymazlık ve umursamazlık içinde gözükmektedirler. Durum maalesef hiç de onların gördüğü gibi ya da onların baktığı yerden gördükleri gibi değildir. Devletimiz savunma sanayinde olduğu gibi gıda konusunda da gerekli tedbirleri almalıdır. Çiftçilerin ekim sezonları geçmeden buğday ve bakliyat fiyatları, dışarıdan ithalattan doğacak zararlar ve temin güçlükleri de hesap edilerek çiftçiyi özendirecek, ekimi teşvik edecek şekilde açıklanmalıdır. Türkiye asla Rusya-Ukrayna arasına taraf olarak girmemeli. Türkiye'nin tarafı Türkiye'nin korunması olmalıdır. Birlik ve beraberliğe hiç olmadığı kadar muhtacız. Birlik ve beraberliğimizi bozmak isteyen dahili ve harici hainlere karşı müteyakkız olmalıyız. Savaş denilen bela hiçbir ülkeye ve ülkemize uzak değildir. Ukrayna vatandaşlarına lütfen sorun. Daha iki hafta önce böyle bir ihtimali düşünebiliyorlar mıydı? Akıllarından Rusya'nın saldıracağı ve iki ülkenin savaşacağı dair bir düşünce var mıydı? Elbette yoktu. Canlarını savaş bölgelerinden kurtaranlar bizzat ifade ediyorlar. Dünyayı kan gölüne çevirmek isteyen Siyonist güçler iş başındadırlar. Gerek iktidar mensupları, gerek muhalefet mensupları ve aziz halkımız, lütfen dikkat. Durum hiç iç açıcı değil. Sizlere iç açıcı şeyler söylemek isterdim. Ancak maalesef kendimizi kandırmış olurduk. Tedbirli olmak ve gıda savaşı da dahil her şeye hazırlıklı olmak felaketi önlemenin en kısa yollarındandır. Evet dostlar, fark etmişsinizdir. yüz on sekiz bin abone bir kanalım var. İzlenme sayılarına bakın. Ne kadar düşmüş durumda değil mi? Gülünç bir şey.
Şimdi hükümetin ve devletin lehinde, Erdoğan'ın lehinde video yaptığımız zaman ne yazık ki, bir de böyle gerçekleri açıkladığımız zaman ne yazık ki etkileşimimiz otomatik olarak düşürülüyor. Daha bugün birkaç tane videom yine yayından kaldırıldı. Siz onları fazla görmemişsinizdir çünkü bin iki bin izlenmişti. Ama öyle bilgiler vardı ki izleyenler eminim o bilgileri anlamıştır ve farkına varmıştır dönen oyunun. Maalesef YouTube'da, yani YouTube'u yönetenler, bunlar da Amerikan etki ajanı, C I A etki ajanı oldukları için her türlü tedbiri elden bırakmıyorlar. Belki bu videoda silinecektir. Belki bin, iki bin, üç bin kişi izleyecektir ve video yayından kaldırılacaktır. O yüzden dediğim gibi videolar paylaşıldığında mutlaka izleyin ve paylaşın ki videolar kaldırılmadan herkes gerçekleri, doğruları öğrensin. Evet, hepiniz Allah'a emanet olun. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun.